Bir gün beni ararsan bu şehrin sokaklarında, dur dinle sevgilim, gitme daha. Beklerim ben seni ölene kadar. Ölüm korkutmaz bu canımı, sen olana kadar. Özledim demek yetmiyor bazen. İsyan ediyorsun yaşadığın bu hayata. Kimseyi istemiyorsun, tek kalmak istiyorsun. Saatler boyunca ağlamak, hıçkıra hıçkıra, kafanı yastığa koyduğun anda gözyaşların süzülüyor çarşafa. Kimsesiz kalıyorsun, çarelerin tükeniyor, ömrün bitiyor, gönlün hazan oluyor. Kimse bilmiyor bunu. Hep farklı senaryolarda, hep farklı aşklarda yaşıyorsun. Çaresizlik zor geliyor. Ölüm boynunu büküyor. Azrail yolu kesiyor. Aşk, sevdanın yalan olduğunu anlıyorsun. Gönlün birine birine bağlanıyor. Ve sonra o geliyor aklına. Aşk dediğin heves olan şey. Ve sonra o geliyor aklına. Sevda deyip sonsuzluğa ulaşmak istediğin kişi. Ve sonra sen sonsuzluğu seçiyorsun tabii. Kendini kaptırıyorsun deliler gibi. Oysa bir hiç uğruna geri gidiyor. Dönüp arkasına bile bakmadan geri gidiyor.